Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanan altıncı sınıf matematik üçüncü senaryodayız. Burada on tane soru var. Bu on sorunun da basit bilişsel süreçleri ölçmeye yönelik olduğunu söylemek mümkün. Yani buradaki sorular e, temel düzeyde basit, e, zor olmayan sorulardan oluşuyor. Birinci sorudan başlayalım. E, şöyle baktığımız zaman e, çıkarma işlemi var, çarpma işlemi var, toplama işlemi var, üslü sayı var. Hangisini önce yapacağım? Buna karar vermem lazım. Yani aslında bu soru e, işlem önceliği sorusu. İşlem önceliği sorularında önce ne yapmamız gerektiğini kararlaştıralım. Biz şöyle bir süslü peçete şeklinde tekerleme gibi e, bir kavram dizisi geliştirmiştik. Önce yapmamız gereken şu. Üslü sayı varsa üslü sayının değerini buluyoruz. Sonra parantez içi, E parantez içini ifade ediyor. Sonra Ç çarpma bölme, en son toplama çıkarmayı yapıyorduk. Süslü peçete aklınızda bulunsun. Bu tür sorularda neyi ne zaman önce e, neyi yapacağımıza karar vermek için bunları e, dikkat etmemiz lazım. Hemen baktık, iki üzeri üç üslü sayı var. iki üzeri üç demek sekiz demek. E, şöyle görmemiz açısından yeniden yazalım işlemi. seksen eksi sekiz çarpı dört artı beş. Üslü sayıların değerini buldum. Birinciyi hallettim. iki parantez içi. Hemen baktık, parantez var. Yani önce şurayı yapacağım. Şimdi dört artı beş eşittir dokuz. Yeniden yazayım. seksen eksi sekiz çarpı dokuz. Artık çıkarma ve çarpma var elimde. Parantez içinde hallettik. Ne var? Toplama, çıkarma, çarpma, bölme. Önce çarpma bölmeyi yapacağım. Üçüncü sırada o var. Yani şuradaki sekiz çarpı dokuzun değerini bulacağım. O da yetmiş iki yapıyor. Şuradan devam edeyim. Artık en son elimde şu var. seksen eksi sekiz kere dokuzun yetmiş iki olduğunda yazdım. seksen eksi yetmiş iki. En son elimde ne kaldı? sekiz kaldı. Bu işlemin sonucu sekiz olarak bulunacak. İkinci soru bir üslü sayı sorusu. yedi çarpı yedi çarpı yedi demiş. Şöyle düzeltelim. yedi çarpı yedi çarpı yedi çarpı yedi. Bakın dikkat edin. Burada dört tane yediyi yan yana yazıp çarpmış. O zaman yedinin üstünde ne olması lazım? dört. Benzer şekilde beş çarpı beş çarpı beş çarpı beş çarpı beş çarpı beş. Toplam burada altı tane beş var. altı tane beşi yan yana yazıp çarpmış. O zaman buraya tavana gelecek e, sayı beş olmalı. Bu sayıları bulunuz demiş. Üçgen yerine dört gelecek. Kare yerine beş gelecek. Yine temiz bir soru.
Üçüncü soru. İki basamaklı ee, bilmem ne sayısı bir asal sayıdır. Bu kare yerine gelebilecek rakamları bulunuz. Bakın burada bir asal sayı ifadesi var. Ee, isterseniz hepsini yazalım. Ondan sonra eleme yapabiliriz. on üç, yirmi üç, iki basamaklı olacak şekilde otuz üç, kırk üç, elli üç, altmış üç, yetmiş üç, seksen üç, doksan üç. Sayılar bunlar. Ee, Eratosthenes kalbur denen bir şey vardı. Hatırlarsınız belki. Burada yüze kadar olan asal sayıları biz ikiyi, üçü, beşi ve yedinin katlarını bularak, eleme yaparak kalanlar işte asal sayıdır diyerek bu kalbur sayesinde asal sayıları bulabiliyorduk yüze kadar olanları. Yani biz yüze kadar olan sayıların ikiye, üçe, beşe ya da yediye bölünüp bölünemediğine baktığımız zaman e, asal sayıları bulmuş oluyoruz. Mesela on üç. Bunların hiçbirine bölünmez asal sayı. yirmi üç. Burada yazdığım sayıların hiçbirine bölünmez. Asal sayı otuz üç. otuz üç üçe bölünür. Asal sayı değil. kırk üç hiçbirine bölünmez. Asal sayı. elli üç asal sayı hiçbirine bölünmez. altmış üç üçe bölünür. yetmiş üç asal sayı hiçbirine bölünmez. seksen üç asal sayı hiçbirine bölünmez. doksan üç üçe bölünür. Asal sayı değil. Bu durumda kare yerine yazabileceğim rakamlar şunlar. on üç olduğu için bir, yirmi üç olduğu için iki, kırk üç olduğu için dört, elli üç olduğu için beş, yetmiş üç olduğu için yedi ve seksen üç olduğu için sekiz. Kare yerine yazabilecek rakamlar bunlar. altmış sayısının doğal sayı çarpanlarını yazınız. Tüm çarpanlarını istiyor. Doğal sayı çarpanlarından kastı bu. Biz bunu gökkuşağı yöntemiyle bulabiliyoruz. Yani en başa bir yazıyoruz. En sona sayının kendisini yazıyoruz. bir çarpı altmış, altmış yapar. iki çarpı sona gelen çarpan iki çarpı otuz. Bakın artık biraz daha daraldı. iki ile otuz arasında çarpanları var. üç çarpı yirmi altmış yapar. dört çarpı on beş altmış yapar. beş çarpı on iki altmış yapar. Bakın beş ile on iki arasına geldim. Daha da bakacağım yer daraldı. altı çarpı on altmış yapar. altı ile on arasına geldim. yedi altmış yediye bölünmez. sekiz altmış sekize bölünmez. altmış dokuza bölünmez. Bitti. Burada bulduğum bir, iki, üç, dört, beş, altı, on, on iki, on beş, yirmi, otuz ve altmış sayıları altmış sayısının doğal sayı çarpanlarıdır. Yani doğal sayı bölenleridir.
dört basamaklı yedi bin yüz yirmi kusur sayısı beş ile kalansız bölünebilmektedir. Buna göre kare yerine yazılabilecek rakamları bulalım demiş. beş ile kalansız bölünüyorsa mantığımız şuydu. Sayının sonunun, yani buradaki karenin ya sıfır ya da beş olması lazım ki beşe kalansız bölünsün. E zaten bunu biliyorsak direkt kare yerine yazabilecek rakamların sıfır veya beş olduğunu görürüz. Altıncı soru. Böyle bir soru. Diyor ki verilen tişörtün etiket fiyatı üç basamaklı bir doğal sayıdır. E, son basamağı karalanmıştır. beş yüz yetmiş küsur T L. Bu etikette yazan sayı üç ile kalansız bölünebildiğine göre son basamağına yazılabilecek rakamları bulunuz. üçe kalansız bölünebilmenin mantığı rakamlarını toplayıp rakamlarının toplamının üçe bölünüp bölünmediğine bakmak. Yani buradaki beşin, buradaki yedinin, bir de son basamak. Son basamağı bilmiyoruz. Şu an elimde on iki var. Bu on ikinin üzerine bir şey ekleyeceğim. O karalı. Ee, eklediğim sayı üçe bölünmeli ki sayı da üçe bölünsün. Mesela on ikinin üzerine ben sıfır eklersem on iki olur. Böyle üçe bölünebilir. Yani sonu sıfır olabilir. on ikinin üzerine bir eklersem olmaz. iki eklersem on dört olur. Olmaz. Ama üç eklersem on beş olur. Yine üçe bölünür. O zaman sayı da üçe bölünür. Devam. on ikinin üzerine bakın sıfır, üç bu zaten hep böyle gidecek artık. altı eklersem on sekiz olur. Bu da bölünür. Aradakiler bölünmüyor. Deneyebilirsiniz. Ve on ikinin üzerine dokuz eklersem yirmi bir olur. Bu da üçe bölünebilecek bir sayı oluşturur. Ee, o zaman bu sayının sonuna yazabileceğim rakamlar sıfır, üç, altı ve dokuzdur. otuz altı litre zeytinyağı ve yirmi dört litre ayçiçek yağı eşit hacimdeki şişelere birbirine karıştırılmadan hiç artmayacak ve şişeler tamamen dolu olacak şekilde doldurulacaktır. Yani zaten zeytinyağı ile çiçek yağını karıştıramam. İkisi farklı türde yağlar. Bunları hiç birbirine karıştırmayacağım. Hiç artan olmayacak. Yani zeytinyağını da ayçiçek yağını da tamamen dolduracağım. Bunlar verilmiş. Şişelerin hacmi litre cinsinden bir doğal sayıdır. Yani öyle şişeler seçeceksiniz ki bu şişelerin alabileceği litre doğal sayı olacak. Buna göre kaçar litrelik şişeler kullanılabilir? Hem otuz altıyı parçalıyorum hem yirmi dördü parçalıyorum. İkisini de eşit hacimdeki şişelere parçalıyorum. O yüzden benim ne yapmam lazım? otuz altının çarpanlarını bulup yirmi dördün çarpanlarını bulup ikisini de e, ikisinin de çarpanı olan, ortak olan çarpanları işaretlemem lazım. otuz altının çarpanları bir çarpı otuz altı, iki çarpı on sekiz, üç çarpı on iki, üç çarpı on iki, dört çarpı dokuz yine otuz altı yapar. beş yok. altı çarpı altı otuz altı yapar ve bitirdim. otuz altının çarpanları bunlar. yirmi dördün çarpanları, yani yirmi dördü bölen sayılar bir çarpı yirmi dört, iki çarpı on iki, üç çarpı sekiz, dört çarpı altı. Bakın arada zaten sadece beş kaldı. beş de e, yirmi dördün bir çarpanı değil. Şimdi gelelim ortak olanları belirlemeye. Bakın ikisinde bir, ikisini de iki, ikisini de üç, ikisini de dört, altı ve on iki. on iki bölebiliyor. Bu yuvarlak içine aldığım rakamlar şu anlamına geliyor. Hem otuz altı litreyi hem de yirmi dört litreyi sen istersen birer birer, istersen ikişer ikişer, istersen üçer üçer, istersen dörder dörder, altışar altışar ya da on ikişer on ikişer parçalayabilirsin. Şişelerini bu kadar litre seçebilirsin. Tüm kullanabileceğin şişeler bir, iki, üç, dört, altı ya da on iki litrelik şişeler olur. Sekizinci soru. Bir markette satılan bazı ürünlerin birer kilogramının fiyatları gösterilmiştir. Bakın tabloya baktınız. Domates, un ve şekerin birer kilogramlarının fiyatları verilmiş. Bu marketten iki kilogram domates, bir kilogram un, bir kilogram şeker ve aynı bisküviden iki paket satın alan bir kişi doksan yedi lira ödemiştir. Bir paket bisküvi, bisküvi kaç liradır? Şimdi iki kilogram domates. Hemen şuradan hesaplayalım. Kilogram domates kilosu on iki liraysa iki kilosu yirmi dört liradır. Ee, bir kilogramın e, kilosu zaten on dokuz lira, bir kilo. O da on dokuz T L. Ee, başka şeker ee, ne diyor? bir kilogram şeker yine otuz altı çarpı bir otuz altı T L. Normalde bunların üçünün fiyatı ne yapıyor ona bir bakalım. yirmi dört, on dokuz ve otuz altı lira. Topladığım zaman şöyle on, on dokuz, elli bir, beş, altı, yedi, yetmiş dokuz lira yapıyor. Yalnız toplam doksan yedi lira ödedim. Demek ki doksan yedi ile yetmiş dokuz arasındaki fark işte şu iki paket bisküviden kaynaklanıyor. doksan yediden yetmiş dokuzu çıkarmalıyım. Çıkardığım zaman on yediden dokuz çıktı, sekiz kaldı. Burada sekiz kaldı. sekizden yedi çıktı, bir kaldı. on sekiz T L iki paket bisküvi. Bana ise bir paketinin fiyatını soruyor. Yani on sekiz bölü iki tanesi dokuz liraymış.
Evet, şöyle baktığımız zaman herhalde dağılma özelliği. Görüldüğümüz gibi dokuzuncu sınıfta görülen o. Yani buradaki on iki hem dördün hem de dokuzun üzerine dağılmış. Buradaki kare yerine yazılması gereken sayıyı bulunuz diyor. İşlem yapmaya çalışıyorlar birçoğu. Hayır, burada herhangi bir işlem yapmaya gerek yok. Direkt özelliği bilip ona göre uygulama yapacağız. Önce on iki dört ile çarpılmalı. Sonra on iki dokuz ile çarpılmalı. Bu iki işlemin arasında da şurada yazan artı olmalı. Bakın bu şu şekilde verilmiş. on iki çarpı kare artı on iki çarpı dokuz. Bakın görülüyor zaten. Herhangi bir işleme yapmama gerek yok. on iki çarpı dokuz burada da var, burada da var. on iki çarpı dört burada da var. on iki çarpı bir şey burada da var. Demek ki orada yazan şey kare eşittir dört olmalı. Son soru, otuz sayısının asal çarpanlarını bulalım. Direkt yapılabilecek bir şey. Ee, biz normalde çarpanları, tüm çarpanlarını gökkuşağı yöntemiyle buluyoruz. Fakat asal çarpanlarını bölen listesi yaparak ya da çarpan ağacı yaparak biliyoruz. Biz bölen listesi yapalım. otuzu ikiye böldüm. Burada yazan sonuç on beş. on beş ikiye bölünmez. on beş üçe bölünebilir. on beşi üçe böldüm. beş. beşi beşe böldüm. bir. Amacım burayı bir yapmaktı, yaptım. Şu e, çizginin sağ tarafına yazacağım sayıların hepsinin asal olmasına dikkat etmem lazım. E, bakın dikkat ettiğiniz gibi iki, üç, beş bunların hepsi asal. E, o zaman otuz sayısının asal çarpanları iki, üç ve beştir.